Evet efendim, kadayıf tatlısı ve e, birazdan üçüncü şifremiz de gelecek. Ekranlardan ayrılmayın. Kadayıf tatlısı için gerekli malzemeleri sayıyorum. altı yüz gram taze kadayıf, iki yüz elli gram tereyağı, üç yüz gram çekilmiş ceviz içi, e, şerbeti için dört su bardağı şeker, e, dört su bardağı su ve birkaç damla limon suyu efendim ekleme yapacağız. Ben ilk etapta şerbetini hazırlayayım. Buraya sığar değil mi Serpil'cim? Bence sığar gibi geliyor.
Evet evet. Ben sana
Ben bir kaşık alabilir miyim tatlım? Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şerbeti için şekerimi tenceremin içerisine alıyorum. Evet. Şöyle. Serpil sıcak mı, emin misin?
dört su bardağı suyumuz var.
Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle karıştırıyorum. Güzel böyle bol şerbetli bir kadayıf tatlısı yapacağız. Tereyağımızı eritelim mi Serpil'ciğim?
Hemen eritiyorum.
Tepsiye böyle kadayıfımızı alacağız. Tepsinin içinde mi yapalım hepsinin harmanlamasını?
Nasıl istersin?
Ee, bence ilk yarısını burada yapalım. Sonra kalan yarısını da orada yaparız. Şuraya, çünkü güzel bir kadayıf tatlısı yapacağız. Birebir ölçü efendim. Önce biliyorsunuz tereyağı ile birlikte güzelce harmanlamamız gerekiyor. Sever misiniz kadayıflı künefe?
Tatlı severim. Ama azalttım. Kilo şeyden dolayı spor yap.
Kilo yok ya. İyisin abi.
Olsun. Yani biraz dikkat ediyorum. Spor.
Gayet iyi gözüküyorsun.
Spor yapıyorum. Sağ ol kardeşim.
Siz de fitsiniz.
Ben çocuğun peşinde koşturmaktan fitim.
Öyle oluyor değil mi?
Tabii bir, bir, ben biraz
Annelik iki dakika boş bırakmaya gelmiyor.
Aynen.
hele ki şimdi çok meraklı, her an düşebilir, çarpabilir.
Evhamlı bir anne misiniz?
E tabii yani.
Değil mi? Değil mi? Ben de öyleydim.
Bu sonradan görme bir annelik oluyor işte kırk yaşından sonra annelik.
Yok yok, inan öyle değil.
<laughs>
Yani hangisinde olursa olsun insan e, küçükken sanki hep böyle bir ağzına lokma verdiğimizde bile boğulacakmış gibi
Evet.
E tabii.
hisseden ben miydim bilmiyorum ama hiç pürtüklü yemek yediremiyordum.
Kesinlikle. Bak ben de. Bak gördün mü?
Evet.
Ah boğulacak çocuğum gidecek, öksürüyor falan diye elim
Aynı ben ben.
Panik.
ayağım.
Yemek yedirirken ben odadan kaçıyorum artık. Vallahi.
Ya bak ben de öyleyim. Hiç ağzına böyle kaç, iki yaşına üç yaşına gel çocuklar çiğnemeyi bilmiyor. Püre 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 annem kızıyor, babam kızıyor. Ne yapayım?
Değil mi? Bak gördün mü?
Korkuyordum.
Ben de öyle.
Üç tane büyüttüm, üçünde de. Evet, on beş dakikamız kalmış. Ben burada bunu <laughs> hiç zor yetişti. Serpil hadi gel, ne yapıyorsun? Tereyağı erimedi mi?
Geldim, geldim. Geldim.
Ya Yüksel hep bunu yapıyor. Son dakikada söylenir mi on beş dakika? Daha pilav var, pilav yapacağız.
Abi bismillahirrahmanirrahim pilavını.
Dök, dök yavrum dök. Dök, yandım, yandık, yandık, dök.
Babu konu. Ha orada mı?
Pişiyor.
Yetişir yetişir.
Şu kadayıf çok, onun yarısını alıverelim.
Kalanını ıslatacağız.
Yetişir herhalde.
Evet efendim, aslında kadayıf tatlısı yaparken üzerine biraz ağırlık koyup bekletmek gerekiyor falan. Aslında böyle tam böyle jilet gibi olması için. Biz şimdi canlı yayında biraz hızlı bir kadayıf tatlısı yapacağız.
Sana yeter bence.
Biraz daha ekleyelim. Güzelce tereyağı yerse daha güzel tutar. Böyle dök dök Serpil. Dök.
Üstüne de vereceğim.
Tamam, o yarısını alayım ki ben. Eriyecek çünkü oradaki. Şuraları. Tamam tatlım. Hadi hadi, geç kaldık geç kaldık. Böyle kendimi yarışmada gibi hissediyorum. Yüksel yukarıdan son on beş deyince. <laughs> Pilavı çıkar. Pilav çıkar. Burayı sana vereceğim şimdi. Ben pilavı yapacağım. Hemen şöyle güzelce tereyağı ile birlikte özleştiriyoruz. Siz sever misiniz tatlı?
Bayılırım.
Ben de çok seviyorum. Hele böyle kadayıflı, künefesinden tut sarmasına.
Kadayıfa. Evet.
Ne isterseniz bana ikram edebilirsiniz efendim. Hiç nazlanmam. Yemek konusunda hiç nazlanmam. Hiç. Her şey yeriz. Evelallah. Şöyle ince istiyorum birazcık. Böyle jilet gibi olsun istiyorum. O yüzden bir tepsi daha isteyeceğim senden.
Ama siz de şanslısınız. Yani mesleki bir defor- <laughs> deformasyon yok. Çok şükür.
Ya spor yapıyorum efendim.
Ne
Ya.
Az yiyorum.
güzel.
Kendimi terbiye ediyorum. Yoksa olur, olur.
Abi tabii.
Spor ne kadar önemli ya.
Tabii. Üç çocuktan sonra hele mutlaka olurdu.
Tabii.
Çocuklar bile diyor anne yapma senin yüzünden kilo alıyoruz diyorlar. Bizde
Günde yirmi dakika, yirmi beş dakika bir yürüyüş yapsın herkes ya.
kesinlikle, kesinlikle.
Ha, pandemi için de, korona için de çok iyi biliyor musunuz?
Çok.
Yani günde yirmi dakika, yirmi beş dakika çıkıp yürüseler.
Spor hayatımızda olmalı, yürüyüş.
Tabii.
Zaten şimdi çok bir spor yapma özelliğine sahip değiliz pandemiden dolayı ama yürüyüş yapılabilir evinizin etrafında.
Tabii. Tabii.
İyi mi Serpil'cim? Bence iyi. Şöyle alıyoruz. Bakın şöyle ağır bir tepsiyle birlikte şu şekilde basınç uygularsanız altta kadayıfınız yassılaşır. O zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten piştikten sonra da ters çevirip servis edeceğim. Şerbetini vermeden önce. Evet. Süper. Harika. Şöyle yemeğimiz de olmuştur bence. Onu da böyle alıyorum. Evet, bakalım nasıl olmuş. Evet, istediğim bu. Dümdüz bir zemin.
Alıp gideyim mi?
Kameramız gördü mü? Evet efendim, kadayıf hazır. Hemen önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına veriyoruz.
Gidiyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.